Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Oy, Efe, biz aç mı dedin?
Uy.
Kızım o ne? Bir tanıt bize, bir söyle bir neymiş bu?
Bak su, bu da Burak.
Ne işe yarıyor bunlar?
Bu ne? Bu ne?
Bir de kabı.
Bu da basma şeyi. Şimdi duydum.
Ne yapacaksın kızım bununla?
Bıçak mı?
Slime. Aa, bir de et gıda boyası varmış.
Slime mı?
Tabii ki de duvar burası olacak. Yet vermek için o da bu.
Şimdi
Gıda boyası mı varmış? Dur bakalım, önce okuyalım neler yapılıyormuş. Onları bir öğrenelim.
Bu da var.
Ver bakalım. Siz okuma yazmayı da öğrenin.
Tay.
Çabucak herkes kendi yapsın, kendi okusun.
Oturma şeyi yoktu. Dönüştürme şeyi var.
Nasıl hazırlanır diye yazmışlar buraya bakın. Gördünüz mü? Neler var bakalım burada.
önce gıda boyası, Burak, su, kabı ve gıda boyaları ve simler.
Bu ne kızım bu? Boraks. Bu ne? Su. Kabı. Gıda boyası. Hangi, hangi renk gıda boyası? Bir turuncu bir de mavi mi varmış?
Hı hı.
Bir de simler varmış. Değil mi?
Önce e,
Bu ne? Bıçak da var.
Tay kesmek için.
Bıçak ne için? Kesmek için mi?
önce gıda boyası dökecek miyiz?
Şimdi bakalım neler yazıyor burada, okuyalım. Tamam mı?
Yapaya döküyor.
Evet. Şimdi hadi bardaklarımızı dolduralım kızım. Önce sen doldur. Bu neymiş? Polimer solüsyonmuş.
Yatağa dolu.
Bardağımızı ağzına kadar dolduruyoruz. Şöyle bastıralım. Aynı ketçap gibi aşkım. Bastır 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 bastır.
Donar.
Bardağımız dolunca
Bize iyi bir şey bu.
tamam, bırakıyoruz. Kapağını kapatabilirsin.
Yani dütübiyesi.
Evet. İçine dökebilirsin kızım sen. Evet, yavaşça döküyoruz içine. Heh, aferin kızım.
Sıra
Tamam, sıra abimizde. Evet arkadaşlar, sen de yeşil bardağına. Bu neydi şimdi? Dur bakalım, şöyle çevir de bir görelim, üstünde yazıyor.
Su.
Heh, aktivatör kıvamlaştırıcıymış bu da. Sen de onu doldur oğlum. Doldur içine oğlum. Bir şey olmaz, dökülür. Kaldır. Aynı kolonya gibi sen de sık onu. Doldur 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 doldur. Bas. Sakin. Yavaş. Yavaş. Dolduruyoruz, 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 dolduruyoruz. Dolduruyoruz, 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 dolduruyoruz. Tamam. Yeterli. Şimdi bunun ağzını kapatalım ya arkadaşlar. Çünkü dökülmemesi lazım. Bunu kenara alalım. Şimdi içine koyuyoruz. Evet.
Şimdi gıda boyası.
Önce e, bir tane renk seçin. Sim atın içine hadi.
Bu.
Mavi sim mi yoksa mor sim mi?
Mor. Mor.
Hadi içine dökün bakalım.
Nasıl açacağım?
Karıştıralım önce. Birbirine karıştır Ezel.
Ay ben.
Karıştır kızım. Karıştır, karıştır.
Aa!
Karıştır, karıştır aşkım. Tut oradan. Ha.
Madde olmaya başlayınca baba bak yapışıyor.
Evet. Karıştır Ezel. Karıştır Ezel, karıştır Ezel, karıştır. Karıştır kızım.
Demek bu iyi çıkıyor.
Evet, öyle karıştırıyoruz. Şimdi birbirine o iki madde birbirine karışması için değil mi?
Oha, zaten taşmama başlaması hızlıca.
Karıştır aşkım. Aytekin. Babacığım.
Ondan sonra yoğuracağız.
Evet.
Sen dur.
Simi de Aytuğ dökecek değil mi?
Evet.
Ben de tutayım. Ataya yardım edeyim.
Ben de. Hadi.
Aytuğ da şimdi simimizi dökecek.
Tek, tek hadi.
Dök oğlum, dök.
Dur. Hepsini.
Dök, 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 dök. Aferin oğluma.
İsi tuttu.
Aferin oğluma.
İsi tuttu.
Evet, döktük. Şimdi Ezel Deniz hadi al da karıştır onu.
Dur ben başlamadım.
Aferin Aytuğ babacığım.
Ben sen
Bir de karıştırmamıştım.
Karıştır, karıştır, karıştır.
Bak yeter.
Bir de abine ver, o da karıştırsın.
Nerede ses ya?
Karıştır oğlum.
Nerede dayıca?
Ben
Nerede? Nerede dayıca?
biraz da ben.
Baba nerede dayıca? Nerede?
Dur. Hayır dur.
Dur bekle Aytuğ.
Nerede dayıca?
Ver de ablası karıştırsın biraz.
Dur ben biraz hızlı karıştırayım. Bak böyle
Karıştır Aytuğ.
Sen de duydun mu?
karıştıracağım.
Karıştır oğlum.
Sen duydun mu?
Aferin sana.
Bu işte bir aya değiyor.
Aferin sana kuzum.
Biraz da ben dur. Hızlı karıştırayım. Dur dur.
Tamam. Karıştır kızım. Evet, artık gıda boyamızı dökebilir miyiz?
Aa. Ben tutabilir miyim?
Şimdi maviyi dökelim. Yakup dikkatli bir şekilde aç çünkü benim elim bile boya olmuştur.
Ben açmayayım.
Ben açayım mı?
Sen. Sedet.
Evet, açıyorum.
En boyasız.
Açtım.
Eğitidi.
Açtım.
Bu gerçekten gıda boyası ya.
Bakalım. Döküyoruz. Döküyoruz. Gıda boyası mavi. Döktük. Karıştır bakalım.
Bu maddede bir yaşayınca daha iyi oldu.
Aa, karışıyor.
Karıştır aşkım. Karıştırmaya devam et.
Olmaya başladı.
Aa.
Evet.
Ben de alacağım.
İçeride.
Karıştır Ezel Deniz.
Mavi oldu.
Nerede?
Baba ben de.
Mavi gıda boyasını döktük. Sen de mi karıştıracaksın?
Evet. Bu da olmadı bir de.
Bakayım kızım, olmuş mu? Evet, az kalmış galiba.
Nerede diyor?
Galiba oldu kızım Ayşe.
Bilmiyorum.
Hadi çıkart bakalım, masamıza koy bakalım olmuş mu? Bakalım.
Ne değil?
Masamıza dök.
Ama
Ne değil?
Masamıza dök.
neresi var?
Ay. Evet, dökülüyor.
<laughs>
Hayır, sen bırak.
Bu, bu çok zor ya. Atom mu var içinde?
Dökülüyor, <laughs> dökülüyor Ezel Deniz.
Çok farklı bir slime'miş.
Değil mi? Bu haz- hazır aldığımız slime'lara benzemiyor değil mi? Biraz daha farklı.
Bak. Bak.
Ele yapışmıyor artık galiba biraz.
Evet, bu ele yapışmıyor.
Bakalım beğenecek misiniz bunu?
İmdat.
İmdat.
Beğendin mi kızım?
Ama böyle
Masamıza dök hadi. Hepsini çıkar. Kabı kenara koy.
kıyacağız.
Evet, kabımızı kaldır bakalım yana.
Yapıyorum ama.
Tamam aşkım, yeterli.
Ama yapışıyor.
Hadi bakalım, beğendiniz mi? Ezel bir kaldır bakalım havaya, sünüyor mu? Kaldır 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 kaldır. Aa, yapıştı yine.
Bu suda.
Güzel miymiş? Beğendin mi peki bunu Ezel Deniz?
Ben.
Ama bu içinde çok su var. Sadece su varmış bu içinde.
Su değil ki babacığım, o işte onun kendi maddeleri. Güzel mi kızım?
Çok su var.
Kaldır bakalım yukarı doğru.
İmdat.
Sünüyor mu bakalım? Kaldır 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 kaldır.
Bu ne? O madde de farklı. Bu madde değil.
Ver bakalım bir. Ay. Çok yumuşakmış bu. Ay dur. <laughs> Düştü.
Ver.
Sime yapıştı.
Baba elime yapıştı.
Yapışacak tabii ki. Çıkart oraya koy babacığım.
Ama bu yapışmak değil.
Diğer turuncuyu da
Biz değil.
Hayır, hayır, hayır.
turuncuyu da yapalım.
O zaman el kabımıza koyalım.
Yok, başka zaman yapalım onu da. Şimdi biz beraber oynamaya devam edelim, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Hayır, ben yapıştır.
Ezel Deniz.
Bay bay.
Bye bye.